Bu Berlin ne zaman bitiyor ya?
Berlin kapışmalı ama.
Bu Berlin ne zaman bitiyor? Anamızı s**ti bu yayınlar bizim ya. <laughs> Ya bir bu bitti artık bu Valorant. Neymiş bu Valorant ya bu Berlin? Şu bir bu şu Berlin maçları bir bitsin artık ya. Vallahi işlerin a- koydu bu öğlen saatlerinin ya. Açamıyoruz, yayın açamıyoruz ya. Geceye kaydırdık kendimizi ya. Manyak etti ya bizi. Aga vallahi bittik ya, öldük ya. Berlin'den sonra dünya finali var. Ne zaman biter?
Doğru bu arada.
Tahmini bu Valorant ne zaman biter hype olarak?
iki bin yirmi ikide falan belki.
Yok bitmez.
Aa! Doğru ama. otuz bir.
Doğru.
Beni bir abi olarak belledikleri için bana sövmemeyi tercih ediyorlar.
Doğru. Anamızı yerle eksen ediyor ama sıkıntı yok.
<laughs>
Mumu sal. G'ye bas Semih. O, Tütsü mü?
Bu tütsü mü?
Evet, büyük ihtimal tütsü o. Çakmak da al, mavi bak.
Sana bir çakmak lazım.
<laughs> komiksin ya.
Sana bir çakmak
Bugün de çok komiksin ya. Bakayım ateşini ölçeyim. otuz bir derece.
Oğlum C dört mü lan bu?
Çalkala çal, al bakalım suratına. Al bakalım Mete. Yüzünü yıkamıyorsun iki gün. <laughs> İki gün yüzünü yıkamıyorsun Mete.
Ya şimdi siz ağzınıza boşalırım görürsünüz ya a**larım. Ağzınıza sıçarım ha.
S*** git lan buradan.
Seni ha. Dur.
Böyle bir video niye var abi? Böyle bir video niye var yani mesela? Hani bu kadar görmemizi istiyorsun koyayım. Çıkar bari yani. Çıkar. Çıkar at öyle videoyu koyayım yani. Beyaz giyip ıslatıp daha böyle gözüme soktuktan sonra ee.
Burada ne yapmıştık hatırlayan var mı? Ona göre utanayım öncesinde. Burada ne bok yemiştik acaba?
Nezahat olmasa neler yapacağım da yokken.
İyi ki var çocuğun annesi. Çişim vardı, altıma işemiş oldum. Devam et.
Öyle bir tarikata
Yemin ederim ucundaydı. Bak yine, bak yine yemin ederim Allah kah, Allah kahretsin. Ne koyduğu şeye bak. Çişim vardı, altıma işemiş oldum. Devam et.
Öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Ah! <laughs> Salaksın sen ya.
Öleceğim eminim, öleceğim kanka. <laughs> Ya ne la o be kardeşime, ne olmuş ya, gayet tatlı. Ayıdan iyidir a** koyayım. Ayıdan iyidir. En azından adam tatlı sincaba benzetiliyor. Ben ayıya benzetiliyorum.
Oğlum ayı da tatlı lan.
Ya nere tatlı, ananın a** görürsün yanında bir ayı görsen.
Sen bizim anamızı bize sen ananı
Sen ananı s*** gel buraya gel.
Of geldi geldi.
Hoşuna gidiyor mu he?
Kodumun çocuğu.
Ben zevkimi aldım. Çocuğu öldürsen de fark etmez.
Kodumun oğlu. Kodumun oğlu.
Hadi.
Çocuğu annemi... Herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar be. Ama bilmiyorlar ki. Adam biraz önce annemi kanka.
beş dakika etme abi, beş dakika.
Tamam, ne veriyorsun Okan beş dakika etmezsem?
on sub abi, beş dakika etme.
Tamam. Bu ara çok sub geldi. Donate at.
Başka deal varsa ben ona göre trollerim bu maçı.
Niye baba? Ah be abi. Ah be abi. Apo Akins otuz birinci ayın kutlu olsun. Hadi be loading.
Chat'te yok, bin lira üstü falan verecek olursa ben trollerim.
Ananı s**eyim. Pardon, başlamadı, başlamadı.
İşte abi.
Başlamadı abi, başlamadı.
Bitti, vallahi bitti.
Saylanmaz abi. Ama bir şey düştü.
Abi.
E ne düştü?
Ama bir şey düştü.
Makarası.
Geçti abi.
bir liran var mı?
Telefonunu çıkar bakayım.
Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Ben böyle döneceğim kaslarımla. Kaslarımı göstereceğim. Sanki çok kasım varmış gibi oy falan olun, tamam mı? Sonra ben de onu klibe alayım. Atayım Instagram'a.
Anlıyorum.
Dönemiyorum ki.
Yanlış duymadınız bakın. Buradan fasulye alınmıyor. Buradan nohut, yağ, şeker, çay falan alın, ekmek alınmıyor. Burası bir genel ev ve genel evde <laughs> veresiye seks yapılıyor. <laughs> Veresiye seks. Yani bayağı adam askıda hayat kadını gibi bir şey herhalde. Yani bayağı gidiyorsun. İşte benim böyle böyle bir işim var. Hı, okey abi. İşini görüyorsun. Evet, para önümüzdeki ay toplu verelim maaşı yatacağım. <laughs> Maaş günü daha gelmedi be. Hani anladın mı? Daha maaş gününe çok var. Garip. İşte bakın ekonomi o kadar kötü ki insanlar sekse bütçe bile ayıramıyor. Yazıklar olsun. Kredi çekip sikişecek insanlar artık. Bu ne ya? Yeter daha.
Sağda sağda adam sağda. Ona
Ay hoştu lan.
Hele. Oğlum vursan.
Geldim. Hızlandırdım seni.
Götüme gir işte böyle. Gel bir daha gir, bir daha gir.
Ya
Ebo. Ebo gel bir daha gir. Ebo gel bir daha gir.
Ya yapamıyorum. Bu ne beni durduruyor.
Ne beni durduruyor ne?
Geldim bir kere daha.
Yavaş yavaş vur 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 vur.
Geldim geldim. geldim,
Vur vur biraz daha vur vur biraz daha vur.
Dalışta kullanılan oksijen tüpü mü? Aynen onu takıp Anlamadım,
Biraz böyle bir bakıp tamam bu adamlar şimdi yarım round ve atıyorum bir teke bırakalım. Backside'den savundu bambaşka bir round.
Sardı. Hayal ettim sardı.
Tabii.
Van var mı? Van var Türkiye'de.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Ya ben oradaki adama sıkıyorum. Bu ne, ne oluyor lan? Wow, abla. Şşş.
O ne lan?
Gitti.
Zorta gülenlere böyle bak.
Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act funny with the money, oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya. I just